Neden unuturuz? Hiç merak ettiniz mi? Ben Doktor Durdu Deniz Çerçi, nöroloji uzmanıyım. İbni Sina Hastanesi'nde nöroloji polikliniğinde çalışıyorum. Hayatı boyunca unutkanlık yaşamayan insan yoktur. Şöyle ya da böyle herhangi bir zaman içerisinde bir şeyleri unutup endişelendiğimiz olmuştur. Ama bunun için endişelenmenize gerek yok. Unutkanlık yapacak birçok sebep olabilir. Hepsi de illa da halk arasında bilindiği gibi Alzheimer olmak zorunda değil. Birçok sebepten dolayı da unutkanlık meydana gelebilir. Mesela vitamin eksikliğine bağlı meydana gelebilir ya da belki de kafanız çok fazla yoruluyordu ya da herhangi bir şekilde yanlış bir ilaç kullanıyordunuz, belki uyuyamadınız. Birçok farklı sebebi de olmuş olabilir. Bunun için endişe etmenize gerek yok. Kısaca gelip bir nöroloji polikliniğinde muayene olduğunuzda biz sizin muayenenizde yapacağımız kısa tetkiklerle neleriniz olduğunu size ortaya çıkarır ve nasıl yardım edeceğimizi, nasıl bir yol izleyeceğinizi gösterip sizi bu sorundan kurtarabiliriz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.